Şaşıp yanılmadan kapıya varam. Başka bir tarafa salma ya Rabbi. Uyandır gafletten gerçeği görem. Aklımı fikrimi alma ya Rabbi. Ayrılık şerbetini içtiğim zaman, dünyadan öteye göçtüğüm zaman, Sırat köprüsünü geçtiğim zaman, orada ayağımı çelme ya Rabbi. İsmetiyim, hayrım, şerrim bileyim. Günahımı tövbe edip sileyim. Acı verme, uyur gibi öleyim. Deliyim, kusura bakma ya Rabbi.